İyi günler. Tenis tarihinin en önemli turnuvalarından biri geçtiğimiz günlerde sona erdi. Roland Garros'tan söz ediyoruz. Roland Garros'ta İspanyol raket Rafael Nadal on üçüncü kere şampiyonluğa ulaştı ve ezeli rakibi diyebileceğimiz Novak Djokovic'e karşı üç sıfırlık üstünlük sağladı final maçında. Bu alışıldık bir konu değildi bizler için. Çünkü Djokovic ile Nadal arasında her zaman için bir üstünlük söz konusu olduğunda Djokovic'in daha önde olduğunu görüyorduk. İstiyorum. Djokovic neden böyle bir mağlubiyet aldı? Daha önce çok üstün oynardı Nadal'a karşı ya da başa baş geçerdi. Bu hezimetin nedeni nedir sizce?
Hoş geldiniz. Şimdi bu koronavirüsten dolayı turnuvalar çok üst üste geldi. altı gün önce Amerika Açık turnuvası bitti. Onun üzerine hemen Roland Garros'un başlaması birçok oyuncunun biyoritmini değiştirdi. Çünkü bir dinlenme, hazırlık ve bunun üzerine odaklanmakla ilgili özellikle mental anlamda birçok oyuncu dünya devi bile olsa sorun yaşıyor. Yine ay, aynı turnuvayı hiç hastalanmadan, sakatlanmadan kazanan adam. Hani bütün dünya önlemini alıyor ama Djokovic bile önlemini alsa Nadal'ın karşısında şansı yok.
İki sene üst üste gerçi Dominic Thiem kendi karşısına çıkmıştı Nadal'ın Roland Garros finalinde ama Djokovic e, bu sene karşısına çıktı ve Nadal onu da yine yendi. Peki e, Djokovic'i ben ne zaman izlesem bazen ilk seti altı sıfır kaybettiği çok oluyor. E, daha sonra ama bir şekilde hırs yapıp dönüyor ama nedir bu sefer? Yani üç bir yapamadı bir türlü, gelemedi, üstünlük kuramadı. Yorgunluk mu vardı? Amerika açıkta sonra Roma'da oynadı yanlış hatırlamıyorsam, orada bir şampiyon olmuştu sanırım. Yorgunluk diyebilir miyiz?
Yani yorgunlukla da tabii ki tabir, hani o cümleyi kullanabiliriz ama hani Nadal'ın toprak korttaki üstünlüğü, şimdi şöyle bir istatistik var. Yani daha önce başka bir ayda oynanıyordu bu Roland Garros. Oradaki toplarının yeryüzünden olan yüksekliği Nadal'ın sekiz santim daha aşağıdan geliyor. Bu ne demektir? Nadal'ın agresif geriye doğru vurmuş olduğu spinler esasında daha yavaştı, daha az etkiliydi. Ama on üçüncü kez şampiyon olmanın verdiği tutku, arzu, istek o kadar baskın çıktı ki.
Murray ile beraber Djokovic zirveye oynuyordu. Sonra Nadal geriye gitti ve tekrar geri geldi. Aynısını Djokovic de yaşadı. O da geriye gitti, geri geldi ama sanki mental anlamda Nadal daha üstün gibi gözüktü bu son turnuvada.
Çok, çok, çok.
Yani önünde kimse duramadı. Bir cyborg gibi, bir Terminator gibiydi adeta.
Aynen.
Bunun nedeni aralarındaki olaya bakış açısı arasında mı fark var? Mental bir farklılık mı söz konusu?
Ya sonuçta bunlar iki dev ve rakipler. Hani birbirleriyle çarpışıyorlar. Tabii ki istemek, diğerine üstünlük sağlamak. E bir de şimdi bunu kaybettiği zaman e, Djokovic kendisine bir Grand Slam şampiyonluğu daha yaklaşmış olacak. E, bunun vermiş olduğu bir e, Üstünlük kurma arzusu, isteği tabii ki baskın çıkıyor. Bir de Nadal çok zaten agresif, istekli, yani savaşan bir oyuncu. Yani tutkusu bu kadar yüksek, bu kadar şampiyonluk yaşamış bir oyuncu olamaz. Hani bir kere şampiyonluk yaşayan oyuncular çoğunlukla bırakıyor diye düşünebiliriz. Çünkü dünya tarihine baktığınız zaman Grand Slam'i kazanan oyuncu parmakla sayılır. Bu adam aynı turnuvayı on üç kez kazanıyor. Yani belki de biz bundan sonraki elli yıl, yüz yıl bu mucizeyi anlatacağız. Belki de bir daha olmayacak. Olacağını da zannetmiyorum ama büyük de konuşmak istemem. Şimdi yeni bir Nadal gelir, yirmi kere kazanır.
Evet.
Hani bir ömüre sığacak bir şey değil aynı turnuvayı on üç kere kazanmak. O yüzden bence Nadal'ın tutkusu, arzusu Djokovic'i yendi.
Birkaç yıl önce Ali Hocam, Federer için derlerdi ki dünya tenis tarihinin gelmiş geçmiş en iyi oyuncusu. Bunu neye bakarak söylerlerdi? Kazanmış olduğu şampiyonluk sayısına bakarak, işte yüz şampiyonluğu var. Bütün A T P Masters'ları falan da sayarsak yüz şampiyonluğu var ve bunun yirmisi Grand Slam'de. Ama şimdi önümüzde yeni bir istatistik var. Nadal'ın tüm şampiyonluk sayısını bilmiyorum ama Grand Slam sayısında eşitler şu anda.
Eşitledik.
yirmiler. Gelecekte geçmişe baktığımız zaman bütün hepsi emekli olduktan sonra yepyeni isimlerle dolu bir geleceğe baktığımızda bundan on yıl sonra mesela bu tenisçilerin hepsi emekli olacak. Federer'i mi en büyük olarak anacağız sizce yoksa Rafael Nadal'ı mı?
İşte tarihe düşülen dipnotlar bunlar. Hani onları bizim bugünden değerlendirmemiz zor ama bize şu anda bahşedilen şey bu mucizeyi ve bu iki tatlı rekabeti izleme keyfi. Hani televizyonunuzu açtınız, Nadal ve Federer varsa izliyorsunuz. Yani hani inanılmaz bir büyüleri var ve sizi ekran karşısına çekiyorlar. Orada birazcık hani Djokovic'in araya girmesi belki rekabeti birazcık daha hani kızıştırdı. Nadal geriden gelen bir oyuncu. Agresif, derin spin atmalısınız. Ama bunu bir kere yapmanız yetmez. Bunu yüzlerce kere, binlerce kere ve yılmadan tekrarlamanız lazım. Belki o zaman bir şansınız olabilir. Şimdi bu duygularla büyüyen bir devden bahsediyoruz. Hani star ama ne olduğunun da farkında. Araya Djokovic girince tabii ki hesapta o yoktu. Federer'i geçmek vardı. E şimdi o tatlı rekabet üçlüye döndü ve yani dünya tenisini domine ediyorlar.
Yine Federer'e dönecek olursak, Federer uzun zamandan beri sakat. Dizinden e, galiba ameliyat geçirdi bu yıl içerisinde. Aslında bu Covid on dokuz salgına denk gelmesi, gelmesi de avantaj oldu.
Avantaj.
Çünkü salgınla hastalığı birleştirdi, zamandan kazandı.
Çok avantaj.
Herhalde Avustralya'da dönecek. Daha önce yine Avustralya'da dönmüştü. Dünya on dördüncünden gelip şampiyon olmuştu. Yaşı da ilerledi. Sorum şu, otuz dokuz kırk yaşına gelen bir isimden söz ediyoruz. Bu e, yaştaki bir isim iki ameliyat geçirdikten sonra, sayısız şampiyonluktan sonra ve arkadan gelen bir sürü genç tenisçi varken iki bin yirmi bire yeni başarılarla başlayabilir mi?
Başlayabilir. Yani hani çünkü sıra dışı bir ikon. Hani artık farklı bir karakterden bahsediyoruz. Vücudunu o kadar güzel kullanıyor ki enerjisini bu kadar ekonomik, efektif kullanan başka bir sporcu yok. kırklı yaşlarda yüz seksenli iki yüzlü servislere ulaşmak, bunda yüzdesini yüzde seksenlerde tutmak, forehand, backhand derinliği, açısını her maçta aynı kalitede tutmak ve ne kadar genç olursanız olun, ne kadar azimli, Savaşçı olursanız olun, istekli olursanız olun, onun isteğine, onun dağının zirvesine yaklaşamıyorsunuz. Şimdi böyle bir insanın nereden ne kadar geri döneceğini bilemiyoruz. Belki de iki bin yirmi birde Federer çıkacak, dört Grand Slam'i kaldırıp jübile yapacak.
Baseline exchanges.
Bilmiyoruz. Belki de bir daha hiç kazanamayacak. Ama o kadar ihtimaller dahilinde olan durum şudur. Federer her zaman şu kupayı almaya adaydır.
Anladım. Ee, güzel ifade oldu. Şimdi bu oyuncuların hepsinin yaşları ilerliyor. Roland Garros'a geri dönelim. Artık Nadal otuz beş oldu. Djokovic yine otuz beşe geldi galiba. Federer kırk, de, kırk dedik. Arkadan gelen genç oyuncular var. Roland Garros'ta yarı finale iki genç isim çıktı. Bunlardan biri Yunan Tsitsipas, Stefanos Tsitsipas, öbürü de Arjantinli Diego Schwartzman. Bu iki isim yarı finale çıktı ve yıllardır da iki ismin yavaş yavaş zaten yükselmesini tenis izleyicileri olarak görüyorduk. Peki Dominic Thiem de zaten bir taraftan geliyor. İlk Grand Slam turnuvasını şampiyonluğunu aldı geçtiğimiz günlerde. Gençlerin, Schwartzman'ın, Dominic Thiem'in, Tsitsipas'ın zirveye gelmesi ne kadar zaman alacak? Zirvede olacaklar mı?
Muhtemelen hani görünen o ki bu üç genç arkadaş, yani yaşlı ihtiyarlar, yani genç ihtiyarlar diyelim daha doğrusu, e, yarıştan çekildiklerinde mümkün olacak gibi gözüküyor. Çünkü halen bunların kazanma iştahı gençlerden daha fazla. Bir de şöyle bir handikap var diye düşünüyorum ben. Şimdi gençler o kadar bu üç isimle, özellikle Federer'le büyüdüler ki adam çocuktu, on iki yaşındaydı. Federer idolüydü ve kahramandı. Şimdi onun karşısına çıktığı zaman ya da bunun rakibi Nadal'ın karşısına çıktığı zaman hani nasıl savaşacağını, nasıl mücadele edeceğini biliyor ama duygusal olarak alt benlikte, bilinç altında yenemeyeceğim diye düşünüyor. Çünkü büyük ikonlar. Bunu kıran ilk oyuncu bence bunları yenecektir. Çünkü fiziksel olarak hani herhangi bir oyuncunun bunlardan eksik kalır yanı yok. Sadece bunları yenip meydan okuması ve o zirvede ben de varım demesi lazım. Birçok isim bunu denedi. İşte Thiem turnuvayı kazandı ama altı gün sonra diğer turnuva başladı. Bunu bahane gösterdi. E, aynı turnuva Djokovic de oynadı, Nadal da oynadı. Mesela Schwartzman geriden çok iyi oynuyor, hem de muhteşem. Ama işte belli bir yere kadar getiriyor. O kırılma anlarında maç bol, koparıp alma diyoruz biz onu. Yani alacağın an bir kaygı endişe yaşayıp o puanı karşı tarafa kaptırıyor. Hani oyun da güçlü ama maalesef kupayı alacak kadar sert uzanamıyoruz. Hatta e, pardon, Schwartzman'ın senin izleme, canlı izleme imkanın oldu. Hani sen değerlendirirsen.
Şimdi Schwartzman'ı canlı izledim, İstanbul'da izledim. iki bin on beş ve iki bin on altıda izledim. İstanbul'da iki bin on beşte A T P iki yüz elli turnuvasında hatta Roger Federer'e karşı izlemiştik finalde. Bir noktada seyircinin Diego, Diego diye böyle tezahürat yaptığını hatırlıyorum. Düşünsenize.
Herkes istiyor kazansın diye.
Evet evet düşünsenize karşısında Roger Federer var.
Aynen.
Hep beraber oradayız. Federer'i izlemeye gitmişiz. Ve insanlar yeni gördükleri Diego Schwartzman lehine tezahürat yapıyorlar. Hatta Federer şampiyon olduktan sonra konuşma yaparken İstanbul'da gördüğünüz gibi herkes burada Diego'yu alkışlıyor, ben de onu alkışlıyorum falan demişti. Orada gözlemim şuydu. Bir sonraki sene de yine o aynı turnuvada Dimitrov yenerek şampiyon oldu. Schwartzman çok çok yetenekli bir oyuncu. Ben profesyonel bir tenis hocası değilim ama iyi bir izleyici olduğumu düşünüyorum. Çok yetenekli bir oyuncu. Buradan şöyle bir soruya da geçiş yapabilirim. Sanki kısa boylu olmasının sıkıntılarını yaşıyor ve sanki kısa boylu olması nedeniyle topları filelere takılıyormuş gibi geldi bana. Bu noktada sizin yorumunuz nedir? Tenisin yükselen yıldızı, ilk ondaki yeni bir isim Schwartzman.
Kısa boyu ona dezavantaj sağlıyor mu hayatta?
Ya tabii ki sağlıyor. Çünkü tenis sonuçta bir açı oyunu. Hani sahayı ne kadar yukarıdan görebiliyorsanız o kadar farklı ve yani derin açılar yaratabiliyorsunuz. Rakibinizin gördüğü açıdan e, konuya bakamayabiliyorsunuz. Mesela servis için şunu söyleyebiliriz. Bu tabii ki genel geçer bir fizik kuralı olarak anlatıyoruz. Hani kitaplarda yazan bu. Bir oyuncu üç metre on santimin üzerinde bir noktada, hatta üç on beş gibi e, tabir edilir. altmış derece açıyla ve düz vurursa fileye silme top geçiyor ve çizgiye düşüyor. E şimdi bunu dört metreden vuranla üç metre on beşten vuran arasında bir dezavantaj tabii ki oluşacak. Ama Schwartzman zaten hayatı boyunca hani bu fiziksel özelliklerinden dolayı savunmacı olduğu için kısa boyla çok iyi savunmacıdır ve çok iyi savunma yaparlar. Rakibini çok zorlar. Onun birazcık daha atak bitirici vuruşlar üzerine kendini geliştirmesi, belki de bu devlerin yukarıda zirveyi zorlayacak olduğu oyuncuların ritmini bozacak vuruşları çalışacaktır. Antrenör ekibi ve teknik ekibi mutlaka bunun üzerine düşünüyordur, yapacaktır ama hani evet, kısa boy fiziksel olarak bir hani yoksunluk diyelim, dezavantaj
Ama bir noktada da avantajı da gelebilir diyorsun yani savunma yaparken.
gelebilir. Aynen. Bunu kullanabilirsek. Michael Chang mesela geçen e, geçmiş yıllarda oynayan hani
Paris Roland Garros'ta şampiyon olmuştu doksanda. Evet.
aynen öyle. Yani hani şimdi düşündüğün zaman olabiliyor mu? Olabiliyor. Ama bunun sürdürülebilirliği zor. Çünkü fiziksel kapasiteniz, gücünüz, o oyuncuya karşı bir kere meydan okuyabilirsiniz ama bir daha, bir daha, bir daha o fiziksel avantaj. E şimdi Federer'in topa vururken rahatlığını, Djokovic'in vururken rahatlığını, esnekliğini görüyorsunuz. Diğer oyuncular çok gergin gibi gözüküyor. Oysa işte o güç kullanımını doğru idare edememek ya da bu yanlış ifade efektif kullanma üzerine belki de deneyim kazanacaklar. iki üç yıl sonra bu konuda bazı kişileri ya da bazı turnuvaları domine edebilecekler. Ama Nadal gibi on üç yok. Yani bana göre olacağını <laughs> zannetmiyorum. Yani çok zor.
Nadal gibi on üç yok. Roger gibi, Roger ve Nadal gibi yirmi yok.
Yok.
Böyle çok güzel, çok ilginç sayılar var. Şimdi e, dikkatimizi çeken bir konu Roland Garros'ta ve tabii ki onun öncesi, hemen öncesindeki U S Open'da ve bu arada oynanan diğer A T P ve W T A turnuvalarında seyircisiz oynanıyor tüm maçlar. Gerçi Roland Garros'ta bazı maçlarda seyirci olduğunu gördük. Az sayıda seyirci vardı.
Bin bin aldılar.
Bin bin aldılar falan ama o yani on beş binlerde, binlerde onu değerlendirirseniz bir tezahürat yok, destekleyen yok, Nadal lehine bağıran yok, Djokovic aleyhine bağıran yok ama yok.
Bağıran yok.
Bunlar da bir keyiftir biliyorsunuz. Bir tenis hocası olduğunuzdan yola çıkarak, bir tenis oyuncusu olduğunuzdan yola çıkarak e, soruyorum Ali Ercan Atmaca. Seyirci faktörü tenis oyuncusu için ne kadar etkendir? Djokovic'i ne kadar etkiledi, Nadal'ı ne kadar etkiledi seyircisiz oynamak ve diğer oyuncuları?
Çok etkiler. Yani sonuçta bu bir gösteri sanatı. Hani bir tiyatro oyunu gibi. Tiyatro oyuncusu olsanız boş sahnede oynamak ister misiniz? Dünya devisiniz. Herkesin izlemesini, sizi orada desteklemesini, göstermiş olduğunuz yüksek performansın alkışlanmasını istiyorsunuz. Yoksa vurdunuz otuz on beş olsun diye mücadele etmek değildir işin içinde. Çünkü herkes kendi hayatının sahnesine çıkıyor ve starı.
Seyirciyi selamlamak, onlara referans yapmak, bitişte alkışı almak asıl doyum noktası orada. Seyircisiz hiçbir şeyin bir keyfi yok. Ama hani buradaki avantaj, evet Nadal için avantaj olabilir. Çünkü e, o sessizlik, dinginlik hedefine daha çok konsantre olup istediğini almak için ona daha uygun bir fırsat sağlamış olabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki yani bu kendi değerlendirmesi, ondan ne kadar etkileniyor ama seyircisiz bir tenis maçı ya da hele böyle Şampiyonlar Ligi yani çünkü öyle bir maç ki bu. Bin yetenekten bir tane şampiyon çıkıyor. Bin şampiyondan bir tane insan geliyor ve buraya katılabiliyor. Şimdi böyle yüzlerce binlerce şampiyonun katıldığı bir yerde esasında tenisin Şampiyonlar Ligi'nde seyirci istersiniz.
Ali Ercan Atmaca, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Kes.
Ankara Tenis Akademisi'nde tenis antrenörü, eski milli takım hocalarından Ali Ercan Atmaca ile beraberdik. Roland Garros'u ve şu anda tenisin yıldızlarını değerlendirdik. Rafael Nadal Roland Garros şampiyonu oldu. on üçüncü şampiyonluğunu kazandı ama Novak Djokovic'in dünya bir numarası olma durumu devam ediyor. Dünya üç numarası Dominic Thiem ve Roger Federer hala dördüncülükte devam ediyor ama pek çok turnuva oynanıyor. Örneğin şu anda Saint Petersburg Open oynanıyor. Farklı turnuvalar devam edecek ve tenis hayatı aynı futbol gibi son sürat devam ediyor. Tek fark şu anda seyirci yok. Önümüzdeki günlerden itibaren, önümüzdeki haftalardan itibaren diğer turnuvalarla ilgili, kadınlar tenisiyle ilgili ve yeni oyuncularla ilgili gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.